Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nce yirmi dokuz otuz otuz bir Aralık iki bin yirmi üç, bir Ocak iki bin yirmi dört tarihlerinde il genelinde yılbaşı tedbirleri kapsamında halkın yoğun olduğu A V M'ler, otogar, havaalanı ve önemli caddelerde bulunan yaya devriyeler, şok uygulamalar, göçmen şahıslara yönelik uygulamalar, trafik uygulaması, umuma açık eğlence mekanlarına yönelik uygulamada doksan altı bin iki yüz üç şahıs sorgulanmış, otuz üç bin dokuz yüz seksen dört araç ve üç yüz otuz dokuz motor kontrol edildi. yüz doksan yedi umuma açık iş yeri denetlendi. Bu denetimler neticesinde yüz elli aranan şahıs yakalanmış, faili firari dört şahıs yakalanmış, yüz kırk iki yoklama kaçağına da işlem yapıldı. Suriye uyruklu on beş şahsın kimliksiz olduğu ve herhangi bir yabancı kimlik numarası bilgisinin olmadığı tespit edilmiş, şahıslar Harran Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. yirmi üç iş yerine ise idari ceza uygulandı.